Hatta Asur'da bir şey var. Bir mektup var. Bir dost şeye yazıyor, hükümdara yazıyor. Biz ölmüş köpeklerdik. Bizi elindeki bastonu bizim omuzlarımıza dokunarak bize can verdin. Yeni baştan dirildik. Yani hükümdar dahi elindeki o asayla insanlara can verecek kadar büyük bir güç kazanır.
Şeye kadar gider bu o zaman, Hazreti İsa'nın şey yapmasına kadar gider.
Ve tabii tabii mucizelere kadar tabii.
Mucizelere kadar gider.
Tabii. Çünkü Temmuz can veren, yeşeren. Neden? Temmuz'un bir versiyonu da şeydedir. Eşmun. Eskipliyor. Eski bir türlü söyleyemem.
Asklepion.
Ha, o tanrıda. Onun adını bir türlü beceremiyorum ama o tanrının ilk görünümü olan Eşmun'du. O da Fenike taraflarında. Fenike Eşmun'da bir tanrıdır. O da güneş tanrısıdır ve onun da sembolü yılandır. Çünkü ağacın ağaç tanrısının bir sembolü yılandır.